Bugün çok eğlenerek çıktık yollara. Herkese merhabalar. Biz KAZANDIRAN ADIMLAR için bugün sevgili Fıratcan Firik ve Fügen Firik'le nerelere gidiyoruz? Biraz uzaklaştık, şehirden dışarı çıktık Fügen Hanım. Nereye?
Merhabalar. Bugün Selçuk'a gidiyoruz. Çok şık bir çiftlik gezeceğiz. Burayı da beğeneceğinizi umuyorum.
Hadi bakalım, Selçuk'a doğru yola çıktık. Dönüşte Selçuk'tan güzel bir çöp şiş köfte falan yedirirsiniz artık Fügen Hanım, bilemiyorum.
<laughs> Memnuniyetle. <laughs>
Firik's Gayrimenkul YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Özgür Özmavi.
Ben Fügen Firik.
Bugün Fügen Hanım beni arabasıyla aldı ve muhteşem bir yere getirdi. Neredeyiz Fügen Hanım şu an?
Selçuk'a 5 dakikalık mesafede Şirince'deyiz. Şirince'de çok şık bir çiftliği gezeceğiz bugün.
Şahane. Şu an hani ben hep video çekerken ne güzel yerler, ne güzel yerler diyorum ya.
Evet.
Şu an gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Sakin, huzurlu, kuş sesleri. Yani böyle bir yandan horoz ve ses, <laughs> horoz tavuk sesleriyle çok güzel bir çiftlikteyiz. Fügen Hanım, size şunu sormak istiyorum. Firik's Gayrimenkul'ün esas uzmanlık alanı araziler, arsalar ve zeytinlikler bildiğim kadarıyla.
Evet.
Neden bu aralar özellikle arsa ve arazi peşinde insanlar?
Özellikle artık günümüzde herkes doğal yaşamda, çiftliklerde, doğal yaşamdaki köy evlerinde yaşamayı tercih ediyorlar. Dolayısıyla organik tarım açısından da çok uygun. Arazimizin konumu da bu anlamda çok uygun. O yüzden bugün burayı gezdirmek istedim sana.
Evet, az sonra tüm ayrıntılarını göstereceğiz içinde bulunduğumuz arazinin. Sizin de söylediğiniz gibi artık özellikle büyük şehirdeki insandan aslında herkesin en büyük hayali değil mi? Emekli olayım, ondan sonra gideyim bir köy evine yerleşeyim. Hele Şirince gibi bütün dünyanın gözünün bebeği olan bir yerdeyiz şu an.
Kesinlikle.
Ama artık insanlar emekliliğini de beklemiyorlar. Büyük şehirdeki stresten, şu an içinde bulunduğumuz bu pandemiden, Covid'den herkes sıkıldı, bunaldı ve kendini arazilere atıyor. Belki küçük bir ev yapıyorlar içinde, belki çok şık bir ev yapıyorlar ama doğayla buluşuyorlar.
Doğayla buluşuyorlar, organik tarım yapabiliyorlar, organik yiyeceklerini kendileri üretebiliyorlar, tavuklarla, horozlarla hep beraber yaşayabiliyorlar.
Aynen. <laughs> Şu an içinde bulunduğumuz arazinin çok güzel özellikleri var. Onları tek tek size anlatacağım. Zaten ofisimizde bu işle ilgilenen çok da sevdiğimiz bir ofis arkadaşımız var. Sevgili Köksal Bey. Köksal Bey ile az sonra zaten ayrıntılı bu konular hakkında da konuşacağım.
Evet, şu an yanımda ofis arkadaşlarımızdan sevgili Köksal Çevrim var. Köksal Bey merhaba.
Merhabalar.
Biz sizin şu an misafiriniz gibiyiz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Köksal Çevrim. 21 seneden beri bu bölgede yaşıyorum. Aslen turizm kökenli çalışmaktaydım. Fakat son birkaç senedir Fügen Hanım'la birlikte Firik's Gayrimenkul'de çalışıyorum.
Harika. Peki Firik's Gayrimenkul'deki sizin uzmanlık alanınız, göreviniz nedir?
Ben sadece arsa, arazi ve zeytinlik üstüne çalışıyorum. Bütün uzmanlık alanım bu konu üstüne.
Tabii siz şimdi bu çevrede yaşadığınız için buradaki hemen hemen tüm arazilere, satılık tüm çiftliklere, zeytinliklere hakimsiniz.
Tabii. Burada en ufacık bir yer bile satılığa çıkarsa ilk önce benim haberim olur.
Harika. Çok güzel bir şeye de değinmiş oldunuz. Şimdi şu an sizin portföyünüzdeki çok büyük 13 dönümlük bir arazideyiz. Peki hep böyle büyük mü araziler? Yani şimdi tabii ki herkesin bütçesi farklı, beklentisi, ihtiyacı farklı. Küçük arsalarımız da var mı?
Şöyle söyleyeyim, özellikle bu pandemi döneminde küçük araziye de çok talep olduğu için 500 metrekareden 100 dönüme kadar elimizde çok büyük bir yelpaze var.
Wow. Şahane. Peki az önce cümlenizde dediniz ki pandemi döneminden bahsettiniz, tercihlerden bahsettiniz.
Evet.
Bu aralar çok mu soran var?
Aslında pandemi döneminden önce başlamıştı organik yaşam arayışı.
Hı hı hı.
Fakat pandemi dönemiyle birlikte bu tavan yaptı iyice. Şu an inanılmaz bir talep var.
Harika. Şimdi doğal yaşamı seviyor insanlar, organik yaşamı seviyorlar ama biraz da tabii kâr etmek isteyebilirler. Bu bölge Şirince, Selçuk, şu an sizin bu ilgilendiğiniz bu bölgedeki bu gayrimenkullerin yatırım imresi nedir? Yani değerleniyor mu bu arsalar? Ne oluyor? Ben bir tüketici olarak soruyorum şu an size.
Kesinlikle inanılmaz değerleniyor. Zaten şu an Şirince bölgesindeyiz.
Hı hı.
Sadece Türkiye'nin değil tüm dünyanın tanıdığı bölgesindeyiz.
Evet.
Ayrıyetten Efes'e yakınız.
Evet. Doğru, o da var.
Efes yani Efes'e yakın olmak bile başlı başına bir marka. Şirince olmasa bile.
Hı hı. Hı hı.
Yani o yüzden buralardan alacağınız 500 metrekare bir ufacık bir toprak parçası bile çok kısa süre içerisinde çok büyük prim yapacaktır.
Şahane, şahane. Çok teşekkür ediyorum. Peki sizden kısaca içinde bulunduğumuz çiftlik hakkında da bilgi almak isterim. Madem işin uzmanı sizsiniz, ben bilgiler vereceğim az sonra Fügen Hanım'la birlikte ama sizden biraz kopya alayım.
Tabii.
<laughs>
Öncelikle şu an içinde bulunduğumuz bu büyük toprak parçası şehre çok yakın. Hem doğal yaşamın içerisindesiniz hem ayrıyetten ufacık bir ihtiyacınız oldu.
Evet.
5 dakika içinde şehre inip halledip geri dönebileceğiniz bir yer.
Yolu da çok güzel.
Yol güzel, yolu var, elektriği, suyu, her şey yapılmış.
Hı hı. Hı hı.
Burası ticari maksatla alınıp bir şekilde etrafı düzenlenmiş.
O yüzden buraya mesela atıyorum 80 tane ağaç ev sığabiliyor. Bu 80 tane ağaç ev sığabiliyor.
80 tane. Çok iyiymiş.
Ama ticari düşünmediğiniz, sadece kendinize ait büyük bir çiftlik eviniz olsun istediğiniz, onun için de çok müsait. Onun dışında zeytinyağı ile ilgili çok inanılmaz bir talep alıyoruz müşterilerimizden.
Şu an bildiğim kadarıyla 300 tane ağaç var.
Şu an 300 tane,
Bu 300 ağaçtan böyle zeytinyağı falan ne kadar çıkartıyorlar?
şöyle söyleyeyim, buradan en son alınan zeytinyağı tam 800 kilo.
Böyle bir kâr da edebilirler mi? Wow.
800 kilo zeytinyağı alınmış burada.
Bu başlı başına bir ticaret.
Tabii tabii. Yani ayrıyetten hiçbir şey yapmasanız bile kendi geliri olan bir yer.
Ağaçları çoğaltabilirler de. Evet, evet.
Meyve bahçeleriyle ve zeytinyağıyla.
Şahane.
Ayrıyetten çok büyük bir tavuk kümesimiz var.
Hı-hı.
250 tane tavuk var. Bunlar bile başlı başına bir kendi içinde gelir kapısı.
Gelir kaynağı. Şahane. Yani aldığımız toprak parçası asla zarar etmez.
Kesinlikle zarar etmeyi bırakın. Bunlar çok büyük bir ivmeyle kar eden yatırımlar.
Şimdi çok kritik bir soru sormak istiyorum. Aklıma geldi. Efes'ten bahsettik, Şirince'den bahsettik. Buranın ne kadar büyük, verimli bir arazi olduğundan bahsettik. Peki yine ben bir tüketici olarak, bir alıcı olarak soruyorum size. Bu kadar özelliklerin toplandığı bu bereketli topraklar mesela bir Kuşadası'ndaki arsalardan daha mı pahalı burası? Yani pahalı bir yer mi burası?
Hayır, kesinlikle değil. Biz zaten Fügen Hanım'ın öğretileri doğrultusunda kafamıza yatmayan bir fiyatla müşterinin karşısına çıkmıyoruz.
Kendi ekspertiz kendiniz yapıyorsunuz.
Kendi ekspertizimizi yapıyoruz, satıcıyla konuşuyoruz.
Değerini... Hı
Ortak bir noktada bu müşterinin karşısına çıkabilecek bir fiyat dediğimiz andan itibaren çıkıyoruz.
hı. Anladım. Yani Efesler, Selçuklar, <laughs> Meryem Ana, Şirince olmasına rağmen gözümüz korkmasın.
Kesinlikle hayır, kesinlikle hayır.
Zaten bunlar ileride bu arsalara çok çok daha değer katacak önemli noktalar.
Tabii, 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 tabii. Tabii.
Köksal Bey, çok teşekkür ediyorum size. Çok da memnun oldum tanıştığım için.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Eminim ki izleyicilerimiz de çok memnun olmuşlardır. Çünkü size çok işimiz düşecek. <laughs> Ben şimdi çiftliğimizi Fügen Hanım'la beraber gezmeye ve çiftliğimizle ilgili daha ayrıntılı bilgi vermek üzere Fügen Hanım'ın yanına gidiyorum.
Her zaman.
Evet, ofis arkadaşımız sevgili Köksal Çevrim'in verdiği bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Demek ki neymiş bundan böyle, özellikle bu bölgede, Selçuk, Şirince bu bölgede arazi, tarla, zeytinlik, çiftlik istediğim zaman hemen Firik's Gayrimenkul'ü arıyoruz ve bize en uygun olanı onlar buluyorlar.
Zeytinlik.
Fügen Hanımcığım, şimdi ben içinde bulunduğumuz çiftlikle ilgili size bazı sorular sormak istiyorum, bilgiler vermek istiyorum.
Kesinlikle.
Bir kere en önemli özelliğimiz sanırım bu çiftliğin ruhsatı ticari bir ruhsat. Yani bu ne demek? Biz bu ticari ruhsatla neler yapabiliriz burada?
Şöyle anlatayım, bölgede ticari ruhsat alabilmek çok kolay değil. Bu çiftliğin en büyük özelliği ticari ruhsatlı olması. Yani burayı butik otel olarak işletebilirler, ekstra bungalovlar koyabilirler.
Wow.
Şarap fabrikası olabilir, zeytinyağı fabrikası olabilir. Bunlar günümüzde çok tercih edilen ve istenilen, tutulan yatırımlar. Bu anlamda yatırım olarak da çok değerli bir noktadayız.
Yani şu an arkamızda bulunan bu arazinin içine istediğimiz gibi bungalov evleri koyabiliriz.
Evet.
Bungalov diyemedim bu arada. Bungalov evleri koyabiliriz. <laughs> Doğal bir ortamda olduğumuz için doğal doğal konuşuyoruz. Burada para da kazanabiliriz. Zaten az önce bu evin şu anki sahibiyle görüştüğümüzde evin şu anki yapısının da daha sonra böyle bir ticari işletme yapılırsa ona uygun bir şekilde dizayn edilmiş. Ne yapılmış? Şu an 200 metrekarelik bir villamız var içinde arazimizin. Bir çiftlik evi var. İki katlı ve birinci katında çok büyük bir mutfak ve salon yapılmış. İleride bu bungalov evlerde yaşayanlar gelip orayı da kullanabilsinler diye düşünmüşler.
Ana merkez bina olabilir burası.
Hı hı. Evet, bahçemizde büyük bir havuzumuz da var. O havuzu da gelen misafirler kullanabilirler. Evimizin ikinci katında da iki odamız ve büyük bir banyomuz bulunuyor. Ve özellikle ahşap pergolelerine Fügen Hanım bayıldı.
Bayıldım. Ahşabın ve taşın bu kadar uyumlu kullanılabildiği nadir çiftliklerden bir tanesi gördüğüm.
Çiftliğimiz etrafı tümüyle demir çitlerle çevrilmiş ve 13 dönümlük bir arsa. Yani bayağı büyük.
Oldukça geniş.
İçinde ağaçlar var. Hemen bilgi vermek istiyorum. 300 tane zeytin ağacımız var. Ayrıca 250 tane de değişik ağaçlar var ki bunlar portakal, mandalina, elma, ceviz, not almıştım, erik, muşmula. Yani aklınıza gelecek bir sürü ağaç var ve arazi büyük olduğu için siz istediğiniz, canınızın çektiği meyvelerin ağaçlarını da buraya dikebilirsiniz.
Dikebilirsiniz. Kümeslerimiz var bu arada.
<laughs> Arkadan devamlı tavuk ve horoz sesleri geliyor.
<laughs>
Şu anda 250 tane tavuğumuz var.
Tavuklarımız var.
Tavuklarla beraber aldığınız zaman bu doğal yaşamı yaşamak için gerçekten harika bir yerdeyiz.
Kendileri geziyor. Evet. <chuckles>
Bir kere girişte de söylediğimiz gibi Selçuk'a sadece 5 dakika uzaklıktayız. Hemen arkamızda gördüğünüz tepenin arkası da Şirince. Hani şu bütün dünyanın göz bebeği olan, bir ara bir kıyamet kopacak falan demişlerdi de ünlüsü ünsüzü bütün dünya buraya akmıştı.
Evet.
Ve çok bereketli, çok değerli topraklara sahip Şirince Köyü'nün hemen yakınındayız. Hemen hemen herkesin hayali böyle bir yerde yaşamak. Eğer sizin de hayalinizse işte bu hayalin şu anki mimarı sevgili Fügen Firik ve arkasındaki o dev ordu sizleri bekliyor. Ne yapmaları gerekiyor Fügen Hanım?
Bizi aramaları gerekiyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Firik's Gayrimenkul'e eğer ulaşırsanız size daha birçok arsa, arazi ve çiftlik eviyle ilgili bilgiler verecektir. Ki sanırım bugün bir yere daha gideceğiz.
Bizim uzmanlık alanımızda dediğimiz gibi zeytinlikler, arsalar, araziler 500 metrekareden bir dönümden 100 dönüme kadar her boyutta, her çeşitte, her fiyatta arazilerimiz mevcut.
O zaman şimdi izleyicilerimizi diğer yani ikinci arazimize götürelim. Orada da çok güzel bir sürpriz bizleri bekliyor. Yine Şirince bölgesinde çok özel bir arazide sevgili Serhan Akıncı ile beraberiz. Serhan Bey merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyim, çok iyiyim. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz biraz? Ben aslında çünkü sizi uzun yıllardır turizm sektöründe biliyorum.
Evet, 38 yıllık bir turizm geçmişimiz var. Tamam.
2 yaşında falan başladınız, 38 yıl.
<laughs> 18.
Şimdi artık herhalde
Artık emlakçıyız.
süper.
Gayrimenkul danışmanı olarak Firik's Emlak'la beraber çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hı hı. Şahane.
Uzmanlık alanım gördüğünüz gibi dağlar, taşlar, araziler.
Araziler. <laughs> Şu an çok güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Burası bir şeftali bahçesi anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Bize biraz bilgi verir misiniz şu an bulunduğumuz araziyle ilgili?
Tabii burası Şirince'ye 3 kilometre, Selçuk'a 4 kilometre mesafede.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi ana yola 0.
Evet ve yolda harika yapılmış bu arada.
Evet, evet, çok güzel, yeni yapıldı. Ana yola 0, asfalt yola 0.
Hı hı.
Bir şeftali bahçesi, 12 dönüm bir bahçe. 11.300 metrekaresi tapulu, bir dönümü de tapusuz olmak üzere çevrilmiş. Yani 12 küsür dönüm bir şeftali bahçesi burası.
Burayı nasıl değerlendirebilir alan insanlar? Şeftali yetiştiriciliği mi yapacaklar?
Yani burada şeftali yetişti. Zaten hali hazırda yetişiyor. 600 tane şeftali ağacı var.
600 tane.
Tabii bu sene ben biliyorum 145 bin liradan şeftalisi satıldı buranın. 60 tane zeytin ağacı var.
Yani bayağı üretimden de kâr edecek olan bir yer.
Tabii burayı alan insan şeftaliden zaten para kazanacak. Artı yola sıfır olduğumuz için bu araziye özel bazı durumlar var. Burayı alan insan buraya bir şarap fabrikası yapabilir.
Harika.
Buraya bir zeytinyağı fabrikası yapabilir veya tabii ticari yola, kadastro yolu, ana yola sıfır olduğu için biz belediyeden araştırdık.
Ticari ruhsatı var bunun. Harika. Az önce gezdiğimiz yer de öyleydi.
Bütün bu bilgiler yani doğru bilgiler.
Hı hı.
Buraya bu dediğim yerleri yapabilir veya kendine güzel bir
Çiftlikte kurabilir.
çiftlik kurabilir, ev yapabilir.
Peki bu alanda, buralarda başka araziler var mı buna benzer?
Var şu mesela gördüğünüz yer orman gibi gözüküyor.
Evet.
Onun önü aşağı yukarı 6 dönümlük bir parsel ve bu ormanın arkasında 22 dönüm ayrı bir parsel var. Ucunda bir parsel. Oraları da bizde. Firik's Gayrimenkul'de biz satıyoruz. Benim portföyüm. Ve onları alan kişi bu gördüğünüz ormanı komple 49 yıllığına devletten kiralayıp aşağı yukarı 70-80 dönümlük bir araziye sahip olabiliyor.
Evet.
Peki az önce de bu soruyu sormuştum Köksal Bey. Size de sormak istiyorum. Hep böyle büyük araziler mi var?
Tabii.
Böyle daha küçük yatırımcılar için elinizde?
Yok, küçük. Tabii küçük arazilerimiz var. 2 dönümlük arazi var. 3 dönümlük arazi var. Ya ben de en düşük 2 dönüm. Genelde arkadaşlar beni büyük büyük arayanlar bana geliyor.
Şöyle bir 500 metrelik falan yok.
Genelde şu hemen şu dağın arkasında bir zeytinliğim var.
Harika, şahane.
Çok güzel, çok uygun da fiyatı. 39 dönüm. Harika bir zeytinlik var. Bütün Selçuk'u, Pamucak'ı görüyor. Manzarası var. Ya bu tarz yerlerimiz var.
O zaman siz bu konuda artık uzmanlaşmışsınız.
Olduk.
Başarılarınızı da duyuyorum, harikasınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bu arsayla ilgili az önce gösterdiğiniz arsa, arkadaki o diğer zeytinlikle ilgili tüm bilgileri internet sitemizden alabiliyorlar mı?
Hı? Evet. Evet. Tabii ki firix.com'dan bütün bu bilgilere detaylı olarak ulaşabilirler veya bizlerin numarası zaten var sitemizde, bize ulaşıp daha detaylı bilgi verebiliriz.
Çok çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim, rica ederim.
Gerçekten burada bugün oksijen aldığımı hissettim.
Hakikaten ya ben de bugün evet, iyi gelir, iyi gelir, harika.
Bugünlerde biraz da rahatsızdım, bana çok iyi geldi. Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili Fügen Firik, bugünkü vedamızı şahane bir şeftali bahçesinde yapıyoruz. Ben bugün çok mutluyum.
<chuckles> Temiz hava.
İnşallah ileride ben de böyle bir yer alır, böyle bir doğal yaşama geçerim.
<chuckles> Kesinlikle almalıyız. <chuckles>
Evet sevgili takipçilerimiz, bugün iki ayrı özel araziyi ve bahçeyi gezdik. Çok da güzel bir çiftlik eviydi. Az önce Serhan Bey'in de söylediği gibi biz bu konuda uzmanız. Uzmanlık alanımız araziler, bahçeler, tarlalar, zeytinlikler.
Zeytinlikler. Evet.
Eğer bu konularda yatırım yapmak istiyorsanız sizleri hem ofisimize de davet ediyoruz, bekliyoruz. Ve eğer uzaklardaysanız da firix.com internet adresimizden aradığınız tüm bilgilere ulaşabiliyorsunuz.
Evet, ulaşabilirsiniz.
Çok keyifli bir gündü.
Bence de.
Ve özellikle ben kendi adıma çok çok teşekkür ediyorum.
<chuckles>
Ve bir dahaki videomuzda buluşmak üzere de herkese doğal, sağlıklı, güzel güzel bir hayat diliyoruz. Haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.